Yeni yönetmelik basını vesayet altına almanın yeni bir örneğidir. Geçici hükümet döneminde Türkiye'de binlerce gazeteciyi etkileyen basın kartı yönetmeliğinin hiçbir meslek örgütüne danışılmadan alelacele resmi gazetede yayınlanması kabul edilemez. Bu uygulama basını vesayet altına almanın yeni bir örneğidir. Kamuoyunu yakından takip ettiği gibi Basın Kartları Komisyonu Aralık 2014 tarihinden beri toplanmazken yeni yönetmelik resmi gazetede yayınlanmış ve geçici birinci maddesiyle mevcut Basın Kartları Komisyonu'nun görevi sona erdirilmiştir. Yeni basın kartı yönetmeliği eşitlik ilkesine aykırıdır. Bu açıdan bakıldığında ve yeni basın kartları yönetmeliğinin 19. ve devamı maddelerindeki düzenlemeler birlikte değerlendirildiğinde Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün hukuki istikrarı zedelediği, buna uymadığı, objektif düzenlemeden uzaklaştığı, hukuka uygun olan uygulamayı sağlamadığı, haklı bir neden olmadan yerleşik, istikrar kazanmış uygulamalardan vazgeçtiği, düzenli idare ilkesine ve bu ilkenin bağlı olduğu eşitlik ilkesine aykırı davrandığı belirlenmiştir. Gazetecilik meslek örgütleri temsiliyeti 5'e düşürülmüştür. Önceki 13 kişilik basın kartları komisyonunda meslek örgütleri 8 üyeyle temsil edilirken, yeni oluşturulan 15 kişilik komisyonda bu temsiliyet 5'e düşmüştür. Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve İzmir Gazeteciler Cemiyeti bu komisyondan dışlanmış, Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın 3 olan temsilcisinin sayısı 1'e indirilmiştir. Meslek örgütlerinin sadece meslek kriterlerine göre bugüne dek verdiği basın kartları artık siyasi tercihlere bağlı olarak verilebilir hale getirilmiştir. 4 Aralık 2014 tarihinde yapılan son basın kartları komisyonu toplantısında alınan ilk kart kararları yayınlanmış ve gazetecilere kartları ulaştırılmıştır. Ancak aynı komisyon 94 gazeteciyi ilgilendiren sürekli basın kartı kararları genel müdür tarafından imzalanmamış, şimdiye kadar yürürlüğe konmamıştır. Bu arkadaşlarımız hak ettikleri basın kartlarını almamıştır. İktidarların ve idarelerin düzenleme yaparken hukuk ve hukuk güvenliğini sağlamakla yükümlü oldukları bir gerçektir. İktidarların basın üzerinde otoritelerini tesis etmeye çalışmaları bugüne kadar hiçbir sonuç vermediği gibi bundan sonra da vermeyecektir. Yapılan düzenleme dava sayısını artıracak, ayrıca yargıya da iş yükü olarak yansıyacaktır. Kısaca bu düzenleme antidemokratik bir düzenlemedir. Hukuka aykırıdır. Bu düzenlemeyle komisyonun varlığı ve önemi kalmamıştır. Basın Kartları Komisyonu artık yok hükmündedir. Keyfiliğin hukuk devletinde yeri yoktur. Bu düzenlemeden yapılacak bir değişiklikle ivedi olarak geri dönülmelidir. Bugüne kadar çıkarılan tüm yönetmelikler incelendiğinde komisyonun yapısal değişikliğinin somut ve güncel bir nedenle yapılmadığı ortaya çıkmıştır. Süregelen istikrar bozulmuştur. Genel Müdürlük komisyonun 7 üyesini doğrudan, 3 üyesini de dolaylı olarak belirleyecektir.
Yönetmeliğin 26. maddesindeki düzenlemede basın mensuplarının işten ayrılış tarihinden itibaren bir ay içinde genel müdürlüğe yazılı bildirim yapma şartı bundan önceki tüm yönetmeliklerde olduğu gibi 3 ay gibi makul bir süreye çekilmelidir. Basın mensupları açısından geçici işsizlik hali başlığını taşıyan 27. maddenin 3. bendindeki son çalıştığı iş yerinde asgari bir yıl çalışmış olması şartı kaldırılmalıdır. Örneğin mesleki kıdemi 10 yıl olan bir kişinin son iş yerinde 6 ay çalışması durumunda geçici işsizlik halinin getirdiği imkanlardan yararlanamaması söz konusu olacaktır. Buradaki bir aylık müracaat süresi de en az 2 aya çıkarılmalıdır. Yönetmeliğin 6. maddesi 2. fıkrası hükmüyle yapılan düzenleme kamu düzenine aykırıdır. Anadolu Ajansı aracılığıyla yapılacak müracaatlarda 5953 sayılı basın iş yasası kapsamında çalışma şartı aranmayacaktır. Bu düzenleme özel kamu çalışanları arasında haksız bir durumu da beraberinde getirecektir. Örneğin özel tüzel kişilerin çıkardığı yayınlarda çalışanlar çoğunlukla 4857 sayılı iş yasasıyla çalıştırılmakta, basın iş yasamız açısından dışlanmaktadır. Bu durum Anadolu Ajansı'nda olduğunda Anadolu Ajansı çalışanları Anadolu Ajansı yönetimi tarafından 5953 sayılı yasa kapsamından dışlanabilecek, ancak çalışanlar basın kartı talebinde bulunabileceklerdir. TRT'de de gazetecilik yapmayan kişiler basın kartı alabileceklerdir. Bu düzenlemenin de ivedilikle düzeltilmesi, geri alınması gerekmektedir. Basın kartları yönetmeliğinde bekleme sürelerinin kısaltılması, geçerlilik süresinin 3 yıla çıkartılması olumlu olarak değerlendirilebilecek düzenlemeler ise de yönetmeliğin ruhuna sirayet eden hukuka aykırılık nedeniyle gölgede kalmıştır. Son olarak hukuksuzca dayatılan bu düzenlemeleri kabul etmiyoruz. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak Basın Kartları Komisyonu'ndan çekiliyoruz. Yeni yönetmeliğin iptali için de dava açıyoruz. Şimdi sorularınız varsa Başkanımız Turgay Olcayto ve Sendika Başkanımız Uğur Güç yanıtlayacak.
Değil, bunca yıl emek veren oraya bir kuruluşuz biz. Yani şöyle düşünüyorum. Mesela bundan öyle Orhan Erinç komisyon başkanlığı yaptı, ben yaptım. Ve yaparken biz cemiyet olarak hep şunu düşündük. Gazeteci önemli, gazetenin ismi değil. Gazetecinin çalıştığı kurum önemli değil. Gazeteci sahada çalışıyor mu? Sahada çalışıyor, şeyleri tamam mı, primleri falan yatmış mı? Onun dışında hangi gazeteden olursa olsun o gazeteci arkadaşa biz kartını verdiriyorduk. Onun için bizim vicdanımız çok rahat. Benim özellikle son yıllarda başkanlık ettiğim dönemde de çok rahat.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi bizim bu komisyondan çekilmemizin en büyük sebeplerinden birisi meslek örgütlerine danışılmaması. Yani burada meslek örgütlerinin görüşünün alınmaması. Bunun haricinde yapılan düzenlemelerle meslek örgütlerinin etkisinin kalmaması.
Telsiz açık benden.
Yani hem bu hukuksuzca yapılan bir düzenleme hem de meslek örgütlerinin orada figüran olarak bulunmasının bir manası yok. Yani devlet ya da işte gazete patronları bir araya gelip buradaki çoğunluğumuzu bitirdikten sonra zaten buradan bizim istediğimiz kararların çıkmayacağı da belli. Yani bu sebeple bizim orada olmamızın bir gereği yok. Ayrıca bu yönetmelik dava açılıp iptal edilirse ondan sonraki yönetmelikle tekrar biz devam edeceğiz.
Doğru. Doğru.
Yani basın kartları komisyonuna.
Arkadaşlar.
Kendimizi değil ama örgütümüzü beğenmişlik gibi olacak. Şu anda mesela bize dokunmuyorlar. Tek dokunmadıkları kuruluş biziz. İki üyeyleydik, iki üyeyle temsil ediliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Biz hem Türkiye içinde hem Türkiye dışında saygın bir kurumuz. Gerçekten Türkiye Gazeteciler Cemiyeti beğenmeyen olabilir, muhalifi olabilir ama saygın bir kuruluşuz. Dolayısıyla bizim orada olmamız bugünkü bu bozuk yapıya bir meşruiyet kazandıracaktır. Bizim ayrılma nedenlerimizden başlıcası budur. Yani bizi orada konu mankeni diye kullanamayacaklar. Onu bilmeleri gerekir. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.